Selamünaleyküm canlarım. Konya'dan size sevgiler, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır kıymalı börek yapacağım. Yarım kilo kıyma. Onu biraz kavuralım. Kanalıma abone olun takipçilerim. Abonelik ücretsiz. Teşekkür ederim. Şimdi kıymamız kavruldu. Şöyle yarım bardak ayçiçek yağı koyuyorum. Bir bardaktan yarısını koydum. 3 tane orta büyük boy soğan doğradım ben. Siz soğanınızı sevdiğiniz kadar doğrayın. Biz soğanlı seviyoruz. Şimdi baharatlarını atalım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kimyon. Çok kavurmamıza gerek yok takipçilerim. Biraz soğanı ölsün, tamam. Hamurun içinde piştiği için. Şimdi 2 dakika daha kavuralım. Görüşürüz. Şimdi canlarım hamurunu yoğuruyorum. 2 tane yumurtanın akı, yumurtam küçük değil. 2 tanesinin akını koydum. 2 tanesini üzeri için ayırdım. Bir parmak eksik, 2 bardak su. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir su bardağından bir parmak eksik yoğurt.
2 yemek kaşığı sirke. Şimdi bunu iyice çırpalım. Ben elma sirkesi kullandım. Siz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Burada 8 bardak unum var. Birazını dökelim. Bir paket kabartma tozu. Bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi elimle yoğurayım. Canlarım, ben hamurunu yoğurdum böyle kulak memesi. Şimdi bunu 6 beziye bölelim. <clears throat> Böyle. Portakaldan biraz daha büyük. Böyle canlarım. Şimdi bunu 15 dakika dinlendireyim, size döneyim. Şimdi canlarım, hamurunu açıyorum ben.
Daha çok yemek daha iyi olur.
15 dakika dinlendirdim.
Bu tarifte yaklaşık 1,5 sene öncesinde hazırlamıştım. Paylaşmak isteyemedim. Çalıştığım için fırsat bulup da düzenleyemedim. Bu ay ve önümüzdeki ayda işlerim çok yoğun. Bu nedenle videolar sizlere yetişmeyebilir. Çekirdeklerini çıkarttığım biberleri ince ince doğruyorum. Çok ince de değil, orta kalınlıkta. Ama şu anda güneşler biraz azaldığı için olabildiğince ince doğrarsanız daha çabuk kurur. İster elinizde doğrayın, isterseniz böyle bir tahta üzerinde doğrayın. Doğradığınız zaman daha çabuk kuruduğunu göreceksiniz. Biberlerin hepsini doğradım ve daha sonra şöyle bir şekilde serdim.
Ve biberleri bu şekilde çok da üst üste gelmeyecek şekilde serelim. Bu şekilde seyrek sererseniz üst üste gelmezse daha kolay kurur.
Bu kadar yeter canlarım. Böyle kalınlıkta.
Bu mevsimde kapya biberlerin fiyatları daha da uygun oluyor.
Şimdi burada 200 gram margarinim var. Bir çay bardağı da sıvı yağım var.
Benim aldığımda ise biraz fiyatı yüksekti.
İçine karıştırdım.
Şimdi biberlerin hepsini serdim.
Tereyağı da kullanabilirsiniz.
Arada bir kontrol ediyorum. Bakın bu üçüncü gün rengi değişmeye başladı.
Hiç her yeri yağlansın.
Kurumaya başladı ama içi şu anda nemli durumda. Bu da üçüncü gün. Şimdi günün sonunda biberler tamamıyla kurudu. Nemli kalmamasına dikkat edin. Tıkır tıkır kuruması gerekiyor. Çok iyi derecede kurutun.
Böyle her yeri kalmayacak.
Eğer ki nemli kalırsa biberi çekemeyiz. Zaten oradan anlarsınız kurumadığını. Şöyle yakından sizlere göstereyim. Bakın kuruduğu halde kıpkırmızı harika bir rengi var. Yemeklerin içerisine de ayrıca bir lezzet katıyor. Hazırla arasındaki farkı fark edeceksiniz inşallah. Şimdi şöyle biberler alıyorum ve torbanın içerisine hepsini dolduruyorum.
Canlarım, bunlar şimdi 15 dakika dolapta donması lazım. Görüşürüz. Şimdi canlarım, hamurumuz dolapta 15 dakika dinlendirdim. Şimdi açıyorum. Şimdi bu kadar yeterli. Şu kenarlarını düzleyelim. Şimdi bunu üçe bölüyorum. Böyle. Şimdi kıymasını koyuyorum.
Böyle. Bu da böyle üzerine. Böyle. Böyle. Şimdi bunu da yapayım. Bunu da böyle üzerine kapatıyoruz. Hiç milföy hamuru almaya gerek yok. Milföy gibi oluyor canlarım. Yapanlara afiyet şeker olsun. Şimdi pişirmede görüşürüz. Üstüne de yumurtanın sarısını süreyim, size göstereyim. Şimdi canlarım, böreğimiz hazır. 180 derece fırında 30-35 dakika pişirelim. Pişince görüşelim. Şimdi canlarımız böreğimiz pişti. Bak çıtır çıtır. Bak üstü çıtır çıtır. Yapıp deneyeceklere afiyet bal şeker olsun. Kanalımda kalın, hoşça kalın.